Herkese merhaba, ben Coşkun. Bu videomuzda Türkiye'de son dönemde akıllı telefon pazarında önemli bir sorun haline gelen IMEI klonlanmış cihazlarla ilgili yeni gelen düzenleme hakkında bilgi vereceğim. Türkiye'de son dönemde oldukça arttığı belirtilen IMEI klonlamaya yeni tedbir geliyor. Hazırlanan kanun teklifiyle Türkiye'de artık kesintisiz bir yıl boyunca sinyal alınamayan cep telefonlarının iletişimine son verilmesi öngörülüyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunulan kanun teklifine göre artan klonlama işlemleri nedeniyle bir yıl kullanılmayan cep telefonlarının IMEI numarası havuzdan silinecek. Bu bir yıla indirilen süre daha önce 7 yıldı. Son sinyal alınmasından itibaren kesintisiz bir yıl boyunca sinyal alınmayan cep telefonlarının IMEI'leri Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu tarafından yani BTK tarafından pasife alınacak. Türkiye'deki telefonların yaklaşık %35'inin klon olduğunu düşünürsek bu uygulamayla klonlama yapmak isteyenler bu işleme başvuramayacaklar veya klonlasalar bile sürekli sinyal kesintisi yaşayacaklar. IMEI numarası klonlananlar da bu durumu erken fark edip şikayette bulunabilecekler. Evde yedek olarak tuttuğumuz cep telefonları için de iletişime kapatılmaması için telefona senede bir defa GSM hattı takılarak sinyal alınması gerekiyor. Fakat bu işlemi yapmayı unuttuysanız panik yapmanıza gerek yok. Kendi hattınız üzerinden bu cihaz kullanılmışsa herhangi bir ücret ödemeden BTK'ya yaptığınız müracaat sonucunda bu IMEI tekrar kullanıma açılabilecek. Bu hazırlanan kanun teklifiyle yurt dışından kaçak getirilen telefonlara imei atma olayı bitti diyebiliriz. Tabii ki önümüzdeki süreçlerde ne olur bekleyip görmemiz gerekiyor. Aklınıza takılan bir soru, öneri ya da görüş olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.